Lincoln yirmi aktif olarak kovalamaca bildiriyorum. Ev soygunu şüphelileri bir adet gri yasa ile kaçıyorlar. Şu an sahilimize. Şahıs kaza yaptı. Foxtrot. Olduğun yerde kal. Hop. Olduğun yerde kal polis. Hop, dur dur. Bıçağı bırak. Bıçağı yavaşça kenara bırak. Bıçağı yavaşça kenara bırak. Lincoln yirmi bildiriyor. Ateş açıldı. Ateş açıldı. Tekrar ediyorum. O bıçağı yavaşça yere bırak. Lanet olsun dostum, seni vurmak istememiştim. Burası Lincoln yirmi, son ateş açılma bölgesindeyim. Yaralı şahsa müdahale ediyorum. Olay kod dört.